Merhaba arkadaşlar, Çılgın Oyuncular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün 1 vs 1 atıyoruz. Yanımda Efe var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Kanka hadi başla.
Başla.
Benim oklarım bitti. Oha, good. Good.
Pro be. I am pro. Yattım oynayayım. Ana kaç.
Aha.
Bu tek. Bu tek.
<laughs> Beyler video çekiyorum. Videoda görürsün.
Tek.
Hack diyor beyler.
Makro.
<laughs> Makro diyor.
Makro.
Beyler elimde ne kadar iyi vurduğunu gördünüz siz.
Kaç kaç.
Full.
Bak. Ano. Ano. Ano.
<laughs> Ah! Hayır. Thug Lafe yedim.
Bey. Ana. Ana. Geliyor.
<laughs> Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Efe adam gibi oyna. Efe. Hayır. <laughs> Vuramadım.
Kaç kaç.
Efe.
Ana.
<laughs> Yeah. Hayır, önümden geçti ya.
Ana, ana, ana. Ana vurma, ana vurma.
<laughs> Hadi. Hayır.
Cehennem be can be. 2 saatte yarım kalp oluyor be. Ama.
<laughs> Oha. Benim canım full.
Ay oha gitmedi mi? Ana.
<laughs> Efe gel buraya. Efe beni deli ediyor.
Ya Allah.
Gel lan buraya. <laughs>
Oğlum sen gelsin ki oğlum.
Efe hacksin. Beyler hack. Beyler hack, full kalbim vardı.
Vallahi vallahi.
Göreceksin sen Efe. Aslan gibi diye, oh gibi diye. Sen benim skinim gözüküyor mu?
Benim.
Tut bunu sana 50 TL. Gözüküyor.
Yok ya. Ha?
Come on. Fake.
Abi ok atıyorum başka yere geliyor.
Ano.
<laughs>
Ano. Oha.
Delirek çaktım.
Şu an gene bu öldü.
Delirek.
Göreceksin oğlum.
Efe.
Fake. Oha.
Best of taktik.
Ananın ano. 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 Boş.
Efe hadi geber. Efe yeter, bıktım.
<laughs> Oha.
Efe yeter.
Çocuk nasıl vuruyor? Üç kalp. Üç küçük. Ano. Ano.
Ya oyunum dondu ya.
Ne oldu peki? Gelme. What the help me? Help. Dönüyor. Ano, oğlum ben sabah kadar koşarım böyle. Ana. Ano.
Aa, gel buraya.
Bir kalp.
Hayır.
Yarım.
Hayır. Keseceğim. Hayır. Öldüreceğim. Gel buraya.
Yarım kalp. Yok ki. Ana.
Yalancı. Gel buraya. Hayır.
Koş. Sal. Ano. Ano takıldım ano. Vurma ano.
Hayır. <laughs> Beyler görüyorsunuz, sağ klik yaparak koşuyor.
Sakin.
<laughs> İbne.
Öyle bir hack varsa bana söyle.
Var.
Hangisi?
<laughs> Hangisi diyor? Sanki ben hack kullanıyorum.
Adı ne?
<laughs> Abi çocuk dolandırıyor beni. Hayır. Efe gel buraya hadi lan.
Ano.
3 dakikadır koşuyoruz.
Ano. Bir vuruş canım.
Efe. Efe. Efe gel, yeter lan. Yeter lan, video bu. Video senin kaçman da ya. Çocuğa tam vuracağım, lag oluyor.
Video koşmakla geçti.
Ana yanlış tuşa bak.
Bu videoyu atmazsam en adi şerefsiz.
Amaç. Hedefimiz koş.
Efe yeter ya. <laughs>
Ana.
Efe. <laughs> Efe şimdi senin full kalbin vardı kaçanı.
Babayı full. 2,5 kalp ver oğlum.
O zaman tek atmam lazım sana.
Ana. Neredesin? Ana. Ana. Ana.
Hayır.
Ana. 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 Ana.
<laughs>
Ana.
Efe yeter ama be. Ah. Beyler yarım saatte koştu. <laughs> Yeter Efe yeter. Sonunda kestim beyler.
İpine. Vur. Come on. Come. What the fuck? <laughs> Come on. Abi.
Okum bitti.
Abi. Son. Yeah. İşte hakimiyeti ya. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
1,5.
Aa, bir buçuk mu?
<laughs> 1,5. Hayır. Hayır.
Yes.
Hayır.
Yes.
Hayır. <laughs> Beyler bir dahaki elde görüşürüz. Beyler devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ya yine alacağım çünkü sorun yok yani. İkisi pro gamer.
Beyler orada hack gibi geldi bana. Siz yorumlarda yazın bakalım.
Ya oğlum işine gir. Konuşturma şimdi. Zor gelince. Ano. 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 Vurma oğlum. Ano.
Efe arkalayacak mı beni? Hayır.
Selam gençlik.
Selamünaleyküm.
Hayır başlama.
Ha okum bitti, sıçtı kaç.
Ona ve son can. Hayır. I believe I can fly. What?
Çocuk oyunum çekiyor.
That's...
Neredesin?
Abi ya. Bir yürü git ya.
<laughs> Deli renk çekti.
Ana! Oha! Oha! Oha!
Efe hacker. Dın dın.
Ya.
Böyle oyunum çekiyor, kusura bakmayın. Minecraft çekersin.
Fuck. Neyse ben kaçayım.
Kanka ortada chest var ama açılmıyor.
Beni göremezsin. Çünkü ben seni göremiyorum.
Dön dön dön. Abi yeni çank.
Selam.
<laughs> Ananın çocuk kesecek beni.
Oh, yayı oku olsa var ya.
Benim de okumaz.
Allah Ekber. Oha. Oha. Oyun çöktü. Oha.
Beyler nerede?
<laughs> Buradayım.
Ha Efe ya. Efe hacker'sın ya, hacker.
Ya hiç ya.
Bu videonun dur 5 dakika oyunu ayarlarını ayarlayacağım. Çocuk daha mı?
Benim kitabımda dağılmak yok. Kanka en kötü yaparım ya. <laughs> Yandım ya.
Ben ya dünyanın tag life'ını yaptım sana.
Videoda. Niye videoda? Sana komiksin.
Beyler ben 5 dakika geliyorum. Beyler devam ediyoruz. Efe'nin sesi gitti. Son el zaten ya. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ya ölmedim. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Efe beyler, Efe hack ya. Beyler hadi. Beyler bugün paylaş. Beyler tamam, video dışında paylaşırsın. Beyler bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Efe kanka geldiğin için teşekkürler. Efe büyük ihtimal geldiğiniz için <laughs> teşekkür kabul ediyor. Hadi bye bye. Bye.